Metalurji-malzemenet kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda kaynak neden sakıncalıdır ve başlıca kaynak yöntemleri nelerdir sorularına cevap vereceğiz. Öncelikle kaynak nedir? Kısaca tanımlayalım. Kaynak, en basit anlatımla iki veya daha fazla malzemenin ısı ve basınç altında kalıcı olarak birleştirilmesine verilen isimdir. Kaynak neden sakıncalıdır? Teknolojinin bu kadar gelişmesine rağmen ne yazık ki birleştirme yöntemlerinde halen kaynaktan daha iyi, hızlı ve güvenilir bir yöntem bulunamamıştır. Ne yazık ki dedik çünkü en iyi imalat biçimi kaynağın olmadığı imalat biçimidir. Bunun nedeni ise her ne olursa olsun bu işlem sırasında malzemenin yapısı bozulur. Post-weld heat treatment denilen kaynağın sonrasında ısıl işlemle düzeltilmeye çalışılsa da hiçbir zaman eskisi gibi olamaz. Kaynak dikişi belki mukavemet açısından ana malzemeden daha fazla bir dayanıma çıkarılabilir. Ancak mikro yapı değişiklikleri nedeniyle en basitinden korozyona karşı güçsüz kalabilir. Bu da kaynağın tercih edilmemesindeki nedenlerin başında gelecektir. Günümüzde birçok yeni yöntem türemiştir. Buradaki temel amaç, metallerin birbiriyle daha sağlam ve sorunsuz bir şekilde birleştirilebilmeleridir. Geçmişe dönüp baktığımızda birçok yöntem tarihin tozlu sayfalarına gömülmüş olsa da aslında bu işlem halen ilk yapıldığı dönemdekiyle benzer yapılmaktadır. Sadece ark farklı yöntemlerle oluşturulmaktadır. Lazer, elektron ışın ve benzeri. Başlıca kaynak yöntemleri nelerdir? TIG yöntemi, MIG yöntemi, MAG yöntemi, elektrik ark yöntemi, oksigaz yöntemi. Daha ayrıntılı bilgi için metalurji-malzemenet internet sitemizi ziyaret edebilirsiniz. Yeni videolarımızı takip edebilmek için abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.